Değerli arkadaşlar merhaba. Bir gurbetçi çocuğu olarak, bir anne olarak sizlere bir duyurum var. Lütfen çocuklarımızın ne istedikleriyle ilgilenelim. Onların daha mutlu, daha huzurlu, daha temiz ve daha geleceğe yönelik çok daha güzel nesillerin gelişmesi için, onların var olmaları için hem kendimize hem ailemize hem çocuklarımıza lütfen sahip çıkalım. Onların ne istedikleriyle, ne istemedikleriyle sadece bunları doyurmak değil, onların ruhlarına hitap edebilmek, onların hedeflerinde, hayallerinde onları destekleyebilmek bizim anne baba olarak ve ebeveynler olarak tabii ki en doğal yapmamız gereken görevlerimiz. Eğer biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak, biz onları dinlemezsek, biz onları ötelersek, dışarıda onlara sahip çıkacak, onları çok farklı istemediğimiz alanlara taşıyacak maalesef nice insanlar var. İki kültür arasında sıkışmış, hatta birçok kültür arasında sıkışmış kendi ön özbenliğini arayan, kendi öz değerlerine sahip çıkamayan ve arada kaybolmuş o kadar çok gençlerimiz, çocuklarımız var ki, naçizane benim sizlere buradan tavsiyem, buradan duyurumuz, kendi öz değerlerimizi, dini inançlarımız, kültürümüz hakkında çocuklarımızı bilgilendirelim. Onlarla daha keyifli, daha mutlu, daha huzurlu, daha eğlenceli bir hayatı onlara hem kendimiz yaşamaya hem onlara yaşatmaya gayret gösterelim. Çünkü bunu yapmazsak ne olur biliyor musunuz? Maalesef çocuklarımızı elimizden alarak çok farklı istemediğimiz ortamlara götürebiliyorlar. Lütfen onlara sahip çıkalım, sevgiyle sarıp sarmalayalım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.